Bereket T V ekranlarında ekimini gerçekleştirdiğimiz nohutumuzun şu an hasat dönemine yaklaştı ve birkaç dal kopardık. Merakla bekliyoruz. Önce ölçülerini e, elekten geçirdik. Ölçülerini belirledik. E, onun kağıdını şu an size göstereyim. Şöyle. Şimdi e, tartım işlemini gerçekleştireceğiz. Toplamda iki tane kök kopardık ve dekara on kilo e, nohut ile ekimi gerçekleştirmiştik. Şu an hassas teraziye kamerayı çeviriyorum ve Mehmet Bey size rakamları söyleyecek.
Şu anda hassas terazimizde kırk iki adet e, nohut bulunmaktadır. Gramına baktığımız zaman on altı nokta yedi. Gram on altı nokta yedi, evet, on altı nokta yedi.
on altı, on altı nokta yedi gram ve kırk iki adet nohut bulunmakta.
kırk iki adet, evet.
E, deker tahminlerini, dekerdeki verim tahminlerini sizlerden alalım. Biz e, işlemimize devam ediyoruz.